Tur bitti, otele döndük. Saat 4:40. Resepsiyon odamızın hazır olmadığını söyledi. Odanın geri kalanı harika. Grand Geneva eski Playboy dergisinin sahibininmiş. Burası Playboy Mansion'ıymış. Dananana, danana, dananana. Masanın altından ayağımı kaşıyorum. Voila! Deli dolu, sevgi dolu tatlı Melike buraya da geldi ve bana bir paket getirmiş. Sonrasına bakacağız. Rabbim yüzümüzü güldürür mü bilmem. Artık sonunda çıktın Allah'ım. Herkese merhabalar, Özgenin Amerikası'na hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Birazcık da fazla mutluyum. Çünkü sizinle beraber harika bir 3 gün geçireceğiz. An itibariyle Chicago'ya 1,5 saat uzaklıkta olan küçük bir kasabaya geldim ve buranın en prestijli otellerinden birinde 3 gün geçireceğim. O yüzden çok mutluyum. Tabii ki de bu 3 güne sizleri de beraber getirmek istedim. Çünkü biliyorsunuz ki Özge sizsiz bir hiç. O zaman hazırsanız başlayalım. Hadi gidelim hadi. <laughs> İlk durağımız
And 1 55 seconds. So he was patch. He actually had his own railroad car back then because.
otele. Az önce size günümle ilgili bir bilgi vermeye çalışıyordum ama otobüs turundaydık ve tur rehberi tarafından azar işittim bu yaşımda sizin için. Otelde kalmaya geldim ama otelle beraber, yani otelin daha doğrusu sunduğu etkinliklerden birçoğunu yapıyor olacağım. O yüzden dedim aslında çok eğlenceli bir gezi olacak diye. Onun ilki otobüs turuydu. Otobüsle Lake Geneva'yı gezdik. Lake Geneva'dayız. Bayağı küçük bir kasaba burası. Tarihi evlerini ve tarihi iş yerlerini gezdik böyle otobüsle dışarıdan. Şimdi bot turu yapacağız. Bota geldik. Diğer otel misafirleriyle birlikte. Hemen gösteriyorum. Şu gördüğünüz tekneye bineceğiz ve Lake Geneva'nın etrafında yaklaşık 1,5-2 saat gezeceğiz. Botla gölün etrafını geziyoruz. Gölün etrafındaki evleri bize tanıtıyorlar. Buradaki evler çok pahalı. Fiyatları 5 ile 30 milyon arasında değişiyormuş. Dolar olarak tabii. Onları geziyoruz. Böyle hep beraber oturduk. Ben bir teyzelerin arasında kaldım. Onlar bayağı eğleniyorlar. Güzel. Suda olmak çok rahatlatıcı bir şey. Çok keyifli bir şey. Ama artık otele dönüp odama gitmek istiyorum ve tatil başlasın istiyorum. Evet, tur bitti. Otele döndük. Saat 4:40 şu anda ve resepsiyon odamızın hazır olmadığını söyledi. Normalde check-in 4 PM'de yapılıyor. Yani biz 40 dakika geciktik aslında ve odanın hala hazır olmaması beni bir tık sinir etti ama kemik tayfa bilir ki ben hep otellere gittiğimde ufak tefek de olsa sorunlar yaşıyorum.
Bilmiyorum. Evrenin bana bir şekilde bir mesaj verme yöntemi bu olabilir ama sorun yapmayacağım, sinirlenmeyeceğim. Çünkü bu tatilin gerçekten tadını çıkarmak istiyorum. We're gonna go film the dinner, so I wanted to make sure, we're like on the timeline. <laughs> And they want me to film the fireworks.
Okay, those are at 9:15.
9:15?
Right out here.
Oh, out here.
Yes.
Okay. Thank you. Ha, ata binme varmış ve odamız hazır olmadığı için odamızı upgrade yaptılar. Yani daha bir oda verdiler. Yani her zaman sorunlara üzülmemek lazım arkadaşlar. <laughs> Benim mutluluk fakir olunca böyle oluyor işte yani. An itibariyle odadayım. Hemen hızlıca size güzel bir oda turu vereyim. Çünkü ben odayı çok beğendim. Gerçekten hiç cazgırlık yapmadım. Kadına hani sinirlenmedim bile. Sadece zaten check-in 4'teydi. Hani biz kendimizi ona göre ayarlamıştık. Böyle zor olacak benim için dedim. Çünkü akşam da çekimlerim var. O yüzden çingenelik yaptı yazmayın yorumlara. Yapmadım. Hakkım olanı aldı ama oda çok güzel. Banyosu çok büyük değil. Hatta bayağı küçük ama yeterli bence. Çok eski bir otel burası bu arada ama bence yenilemişler ve çok güzel olmuş. Çok şık olmuş. Şurada şöyle bir tuvaletimiz var. <laughs> Tatlı bir duş var. Mermer galiba. Mermer vallahi ha. Neyse banyoyu geçelim ya. Banyo güzel yani. Burada bolca vakit geçireceğiz. Makyaj falan yapacağız. Odanın geri kalanı harika. Odaya giriyorsunuz efendime söyleyeyim. Burada bir yatak var. King size, gayet güzel. Özellikle başlığını falan çok beğendim yani. Çok şık olmuş. Hemen burada bir yaşam alanı var. Koltuk bayağı büyük gençler. Birazdan üzerine atlayıp ne kadar büyük olduğunu göstereceğim. Ama en sevdiğim özelliklerden biri de şömine olmuş. Bakın. Ama elektrikli, direkt şuradan düğmeyle açılıyor. Vibe olsun diye açtım. Burada böyle akşam film izleyebiliriz. O da çok güzelmiş ya. Hemen burada bir mutfak var. Mutfak diyorum ama ocak yok. Sadece böyle işte atıştırıp böyle bir şeyler yapabileceğiniz tatlı bir alan hazırlamışlar. Kahvedir, çaydır efendim. Otelin içinde 5-6 tane farklı restoran var. Otelin hikayesinden de bahsedeceğim. Çünkü ilginizi çekeceğini düşünüyorum. Ama önce balkonu göstermem lazım. Balkon çok güzel. Tam bir kafa dinleme tatili odası arkadaşlar. Dışarısı doğanın direkt kucağı ya. Şaka mı? Ay burada kilitli kalmayayım ne olur. Yemyeşil. Hani gerçekten böyle buram buram o Heidi'nin koştuğu çimler var ya, sanki oralardaymışım gibi. Önümüz göl. Sanırım odanın en sevdiğim yeri balkonu oldu. Balkon gerçekten inanılmaz iyi. Çok heyecanlıyım ya. Çünkü uzun zamandır çok yoğun çalışıyorum. Ve böyle bir kafa dinleme tatili istiyordum. Bu otelle de ben 2 yıl önce bir işbirliği yapmıştım. Hatta o zaman da video çekiyordum ben. Yani vlog çektim mi hatırlamıyorum. Belki Instagram atmışımdır ama bir şeyler çekiyordum. Yine işbirliği yapıp gelmiştim. Çok seviyorum burayı çünkü Chicago'dan 1,5 saat. Yani Şile gibi düşünün burayı İstanbul'da yaşayanlar için.
Ve böyle doğanın kalbinde huzurlu, sessiz, sakin harika bir kafa dinleme tatili olacak. Buna çok ihtiyacım vardı. Hak ettim bunu be Özgeciğim. Vallahi parçalandın, mahvoldun, ağladın, hor görüldün. Burada hepsini unutacağım. Şu koltukta, şu sandalyede. Şimdi ben biraz soyunup döküneyim. Eşyalarımı yerleştireyim. Çok severim otele gelip hemen eşyalarımı güzelce yerleştirmeye. Sanki burada yaşayacakmışım gibi yıllarca. Kapıyı kilitlemem lazım çünkü dışarıda çok sinek var. Bakar mısınız? Minicik bir masa koymuşlar. Hatis tatildeyken çalışabilsin diye. Bu ne kadar güzel bir düşünce. Çok teşekkür ederim. Hemen bilgisayarımı almaya gidiyorum. Bu arada otelin tarihinden bahsetmedim. Bu kaldığım otel Grand Geneva. Eski, yani adam ölmüş. Eski Playboy dergisinin sahibininmiş. Burası Playboy Mansion'ıymış. Çekimler, işte videolar, fotoğraflar, ünlüler hep burada ağırlanırmış. 1900 bilmem kaçta adam öldükten sonra mı ölmeden önce mi tam da emin değilim bu arada. Otobüsle gezerken bahsettiler bu turdan. 1900 bilmem kaçta bir adama satmışlar. Adam da o mansion'ı, şatoyu bir otele çevirmiş ve o otel bu otel. Yani burada eskiden Playboy kızları kalıyormuş. Öyle bir bilgim var elimde tarihsel olarak. Şimdi gidelim, dökünelim ve akşam için hazırlanalım. Dananana, danana, dananana. Tabii ki de fotoğraf çekilmek istiyorum. Yani her köşede fotoğraf çekilmem lazım. Çünkü kombinim çok güzel. Bence şu an ışık da çok güzel. Sabahtan beri onu bekliyorum. Bugüne puanımız kötü. Çünkü bugüne kötü başladım. Çünkü hava kapalı. Aynı zamanda dün akşam kameramı kırmışım, düşmüş.
Bir de dün her yerimi sinekler yemiş ama her yerimi. <laughs> Şu anda masanın altından ayağımı kaşıyorum. Kasame omake. Nobody bara bara omake. <laughs> Bu şey gibi, şampuan gibi. Tadı gelmiyor mu? Gençler, ben az önce ilk defa hayatımda golf oynadım. Thank you so much. That is voila. Çok güzel. Az önce hayatımda ilk defa golf dersi aldım ve golf oynadım ve gerçekten ama gerçekten golf oynamayı çok sevdim. Aslında golfün ne olduğunu bile doğru düzgün bilmiyordum. Ama bu otelde dediğim gibi bir sürü etkinlik yapacağız demiştim. Onlardan biri de golf dersi almaydı. Golf dersini bitirdik, çok eğlendik. Şimdi havuza geldik. Aslında bugün kapalıydı. Sabah o yüzden birazcık moralim bozulmuştu ama güneş açtı ve takipçilerimden biri bu otelde çalışıyormuş. Sabah hikayelerimi görüp bana yazmış burada olduğumu. Az önce kendisi geldi. Bana içki getirmiş. Hem de çok güzel yapmış. Az önce de tam sizle konuşurken de bir meyve tabağı gönderdi. Aşırı mutluyum. Güne puanım 10 üzerinden 10 ve hala devam ediyor yani. Bakalım bugün Özge'nin en mutlu olduğu gün olacak mı? Öyle görünüyor. Havuz keyfi bitti. Son dakika güneş açtığı için o kadar mutluyum ki arkadaşlar. Resmen güneş yok diye askılı bikinimi giymiştim. Çünkü aslında izi hiç sevmem. Ben de iz olmuş. O kadar yandım yani. O kadar keyif aldım. Bütün gün havuzdaydım. Tabii ki de insanları kameraya almak istemediğim için çok fazla görüntü çekmedim. Şimdi çok garip bir şey anlatacağım. Takipçim dediğim kız bize daha önce havuzdayken alkol ve peynir tabağı gönderen kız bizi yemeğe davet etti. Oraya gidiyoruz. O kadar çok mutlu oluyorum ki böyle sizlerden biriyle <laughs> tanışınca ve çok güzel anlaşınca, çok güzel enerjisi olunca. Biz çok önceden Instagram'dan konuşmuştuk. Aslında kendisi Chicago'da bir otele gelecekti çalışmak için. Ben ona cevap verdim. Birkaç tavsiyede bulunmuştum. Ben de daha doğrusu bu sabah kız yazınca eski mesajları okuyunca fark ettim. O şekilde tanıştık. Şimdi buluşacağım. Yemek yiyeceğiz. Ben kameramı şarj etmeyi unuttuğum için şarjım çok az. Devamını çekmeye çalışacağım. Çekemezsem de mutlaka telefondan çekeceğim.
Takipçimle buluştuk. Melike aslında ama tabii ki de kameraya çıkmak istemedi. Ben de buna saygı duydum. Çok aşırı tatlı bir kız. Gerçekten buraya geldiğimi duyduğu andan itibaren çok güzel incelikler yaptı. Böyle her gittiğim yerde yeni Türklerle tanışmak beni aşırı mutlu ediyor. Yarın da görüşeceğiz gitmeden önce. Bilmiyorum, utanmazsa kameraya çekerim ama utanacak gibi görünüyor. Şimdi biz yemeğe gidiyoruz. Son akşam. Dinlendim ve kendimi bomba gibi hissediyorum ama karnım çok aç. Beni görenler diyordur ki bu ne ya? Sürekli bir şeyler çekiyor. Ama iş bu. Ekmek parası. Pizza da çok güzel. Arkadaşlar, size az önce bahsettiğim ve daha yeni tanıştığım deli dolu, sevgi dolu tatlı Melike buraya da geldi ve bana bir paket getirmiş. Aşırı tatlı. İçine böyle abur cuburlar koymuş. Yarın yola gideceğiz diye. Mısır patlağı, su, kahve, çay falan var, çikolata var. Gerçekten çok mahcup oldum. Çok mutlu oldum ama çok da mahcup oldum. Niye böyle yapıyorsunuz? Kendimi çok kötü hissediyorum, tuhaf hissediyorum ama aşırı da mutluyum. Böyle sevgi dolu, sevgi kelebeğiyim. Burada da çok güzel ağırladılar. Otelde çalıştığı için arkadaşlarına haber vermiş. O restoranda çalışan akşam Özge gelecek arkadaşım diye. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten içine kocaman bir çikolata koydum. Restoranda böyle gelip verdi. Gerçekten ağlayacağım. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Günaydın. Tatilin son gününde uyandık. Hava aşırı kötü. Resmen kış gelmiş. Gece yağmur yağmış ve şu an donuyorum. Bakalım hayırlısı. Bugün yapmak istediğimiz bir sürü etkinlik vardı ama hava durumu biraz planları bozacak galiba. Şimdi benim toplantım var girmem gereken. Kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Oradan toplantıya gireceğim. Sonrasına bakacağız. Rabbim yüzümüzü güldürür mü bilmem. I'm traveling next week and I'm traveling next week again, which I love. For the lake house, for the Michigan next week, we're going out with our friends. So I think it's like 8 of us. I love traveling. <laughs> Kahvaltı bitti. Toplantıya da girdim çıktım. Şimdi odayı toparlıyoruz. Odadaki eşyalarımızı arabaya atacağız. Çünkü birazcık daha buradayız. Son kez size çok güzel olan manzarayı göstermek istiyorum.
Burada birkaç gün geçirmek bana çok iyi geldi. Hem yatak çok rahattı. Çok güzel uyudum. Hem de böyle doğanın içinde olmak, bol oksijen falan. Bomba gibiyim. Evimi de özledim. Aslında dönmek için sabırsızlanıyorum. Ancak bilmiyorum, böyle birkaç gün daha kalsam da kalırım yani. Gençler, normalde bugün motorla gezecektik. Otel aynı zamanda motor kiralıyormuş otelde kalanlar için. Hem böyle etrafı gezebiliyorsun hem otelin içini gezebiliyorsun. Ancak şu anda deli gibi yağmur yağıyor ve hava bayağı soğuk, bayağı serin. O yüzden scooter turumuzu iptal ettiler. Biz de ne yapsak ne yapsak diye düşündük. Çünkü biraz daha takılmak istiyoruz yani. Otel de güzel, keyifli. Pickleball oynayacağız galiba. Burada indoor pickleball kortları varmış. Ona bakmaya geldik. Bomboş takılıyoruz. Kafa nereye? Biz oraya. Gençler, pickleball maçımız bitti. Çok eğlendik. Ben pickleball oynamayı gerçekten çok seviyorum. Bir an mikrofonu saçlarımla tıkadığımı düşündüm. Pickleball oynamaya yeni başladım. Çok seviyorum. Aşırı keyifli bir oyun. Böyle tenis gibi ama daha kolay. Kolay olduğu için seviyorum büyük bir ihtimalle. Arkadaşımla fırsat buldukça oynuyoruz. Bugün 2'ye 3'tü. O yeniyordu. Son maçı alan kazanır dedik ve o aldı. O yüzden yenildim. Ama nasıl yenildim? Mücadeleyle yenildim. Bunu unutmayın. Pickleball'dan sonra anlaşma yaptığım marketing müdürü yaşadığım bazı aksaklıklardan dolayı bize cilt bakımı hediye etti. Aslında aksaklık çok fazla yaşamadık. Sadece ilk gün girerken odamız hazır değildi girmemiz gereken saatte. Zaten daha güzel bir oda vererek şey yapmışlar, tatmin etmişlerdi ama sanırım odamız değiştiği için otelin bana gönderdiği hediye gelmemiş. O yüzden işte biraz moralleri bozuktu. Cilt bakımı hediye edelim dediler. Cilt bakımına gittik. Ve dersiniz ki yani Wisconsin'da böyle saçma sapan bir otel, cilt bakımı ne kadar güzel olabilir? Gerçekten inanılmaz iyiydi. Şu an cildimi görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bebek gibi oldum. Tabii cilt bakımı yaparken biraz da masaj aldım. Sonra da saunaya girdim. Şu anda otelin lobisindeyim. Son yemeğimi yemeye geldim. Son akşam yemeği. Ve ben yemeği söyledim. Oturdum. Dün karşılaştığımız burada çalışan takipçim Melike. Ya dedim ki ben gidiyorum ve sana bir bay bay demek istiyorum. Hani çıkmadan önce. O da şöyle bir giriş yaptı.
Ben videoda çıkacağım galiba.
Artık sonunda çıktın Allah'ım. Hi. Sonunda çıktın. Sabahtan beri seni anlatıyorum. Dedim ki tam otelden gideceğiz. Bir merhaba diyelim dedik. Ve başımıza gelenlere bakın diyordum.
Okay.
Sen geldin.
Merhabalar.
<laughs> Sonunda Melike dünden beri.
<laughs> Şey diyormuşum arkadaşlar, welcome to my YouTube channel.
<laughs> Özgenin Amerika'sına hoş geldiniz.
Özgenin Amerikası, evet.
<laughs> Özgenin Amerika'sında artık Melike de var.
<laughs> Melike de var.
<laughs> Ya çok bizi çok şımarttın gerçekten.
Ay, estağfurullah.
Çok mutluyuz ama aşırı mutluyuz. Çok böyle rahatladık. Kaçıp bir daha geleceğiz galiba.
Evet, lütfen.
Önden planlayalım ama hakikaten yani çok teşekkür ederim.
Her zaman.
Çok sağ ol.
Afiyet bal şeker olsun.
Çok mutlu oldum ama hiç zahmete girmene gerek yok.
Afiyet olsun lütfen.
Biz zaten seninle tanıştığımız için çok mutlu olduk.
Ben de aynı şekilde.
O kadar rahatladım ki spa'ya gittik bugün hava kapalı diye.
Hı hı.
Hiç gidesim de yok.
Evet. Zaten yağmur yağınca dedim ki aa, evet, golf.
Gidemedik şeye yani. Golf de oynayamadık. Bir de motor turu yapacaktık galiba.
Hı hı.
O yeni gelmiş.
O da olmadı. Hı hı.
Onun reklamını yapmak istiyorlardı.
Evet.
Yapamadık.
Evet.
Ondan sonra cilt bakımına geçtik.
Olsun. Ne güzel.
Aynen orada biraz takıldık.
Rahatladınız, ne güzel.
Evet, çok iyi oldu.
Aynen. Evet.
İyiymiş bayağı. Ben böyle çok iyi olduğunu nedense bilmiyorum.
Çok iyi.
Hani düşünmedim. Bayağı iyiymiş.
Bayağı mutlular. <laughs> Evet.
Yo, bence bayağı profesyoneller. Ben çok memnun kaldım.
Evet.
Tavsiye ederim diyormuşum.
<laughs> Ben daha gidemedim.
<laughs> Yo, güzel.
<laughs> Ben çalışmaktan.
Gerçekten beğendik yani, memnun olduk. Çok sağ ol.
Afiyet olsun, ne demek.
Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Gitmeden yine görelim seni.
Tamam.
Ben bay bay demek için yazdım ama o yine bize bir sürü yemek getirdi falan diyecektim. Kendisi geldi yeni yemeklerle. Son akşam yemeğimizi, son tatil yemeğimizi yiyeceğiz. Yiyelim. Yenilsin. Yemekler yendi. Yapılacak bütün etkinlikler yapıldı. Artık tatil an itibariyle bitmiş bulunmaktadır. <laughs> Eve doğru gidiyoruz. Allah'tan çok uzak değiliz. Chicago buradan 1,5-2 saat sürecek. Akşama evde olmuş olacağım. Tatil inanılmaz motive eden bir şey arkadaşlar. Ben Amerika'ya geldiğimden beri çok yoğun çalıştığım için hep tatil yapmayı veya kendime vakit ayırmayı unutuyorum. Çoğu zaman siz de bunu söylüyorsunuz zaten vloglarda görüp. Özgeciğim, bir gün oturup bir yerde bir bardak çay bile içmiyorsun, hep çalışıyorsun diyorsunuz ve çok haklısınız. Bu nedenle artık ya o kadar güzel bir tatil geçirdim ki artık kendime daha fazla vakit ayırmak istiyorum. Daha fazla tatil yapmak istiyorum. Ne kadar çok çalışırsanız aslında o kadar çok tatile ihtiyacınız oluyor. Vücudunuzu ve beyninizi deşarj etmeniz gerekiyor. Ben şu anda pamuk gibiyim, bebek gibiyim. Yeni işlere, yeni tatillere, yeni vloglara, yeni tatil dedim. Çok hazırım. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın ki ben size çok çok daha güzel videolar çekebileyim. Bu videonun en önemli, en önemli, en önemli ayrıntısı bence Melike'ydi. Tatilimi çok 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 daha güzel bir hale getirdi. Ona çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.